Çocuklar, salıncakta mı sallanıyorsunuz? Caner ve Eliz'in kırmızı salıncağı var arkadaşlar. Caner kardeşi Eliz'i salıncakta sallıyor. Ama kendisi de sallanıyor. Ya koparsa?
Kopma.
Caner ya koparsa? İkiniz birlikte binmeyin bence anneciğim.
Bir
Şimdi abin seni sallayacak kızım. Aa, elimde bir tane bebek de var. Bu bebek de sizinle sallanmak istiyor sanırım.
Evet.
Bunu da aranıza almak ister misiniz? Bunu da salıncağa koyalım mı? Bebekcik sen de salıncağa gidiyorsun şimdi. Evet. Eliz'in bebeği de salıncakta sallanacak.
Evet.
Al bakalım kızım bebeğini.
Şimdi sen
Vav, Eliz nasıl döndün? Aa, inanmıyorum, bebek düştü çocuklar. Ay ağlama bebek ağlama. Şimdi ben yine seni Eliz'e vereceğim. Eliz seni salıncakta sallayacak. Al bakalım kızım bebeğini. Dikkat et, bir daha düşürme.
ay ilk defa ben böyle ileride videoda.
Yine Caner Eliz'i döndürüyor. Evet çocuklar, ben şimdi ikinizi sallıyorum. Bir, iki, üç. İnşallah salıncak kopmaz. İkiniz birlikte salıncağa bindiğiniz için. Vav, bunlar çok güzel sallanıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bay bay yapayım bir arkadaşlarınıza çocuklar. Bay.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.